Ne oluyor ya?
Yardım edin diye kapıya vuruyor.
Talha'nın nesi var?
Ne?
Söyle! Bahçede bir şey var. Talha'yı kovalıyor.
Ne var be?
Hayalet galiba.
Hani?
Talha'yı kovalıyor.
Nerede?
Kaçtı işte orada.
Aa!
Önüme çekilsene.
Aa! Bir dur göremiyorum.
Ben senin yüzünden mi?
İçeri gel.
Bu çocuk peşine hep bir şeyleri takıp geliyor.
Yok vallahi sıkıntı ruh hastası bu ya. Git git de seni yes.
Ne oldu?
Ne? Sesiniz gelmiyor mu diyor.
Bizden ses geçmez çünkü.
Koş! Yanlış yere koşuyor.
Ne kovalıyor ki onu?
Ne bileyim ben de. Anne. Bir şey kovalıyor mu?
Söyle ben ne diyorum?
Bu tarafta. Geldi mi? O ne be?
Ya, aya, ayağım.
Ne var? Aa!
Hayalet hayalet.
Bir şey duyuyorum. Iı. Iı.
Söyle.
Ne var?
Gördün mü?
Yok ki gitti.
Şu çocuğu içeri al içeri içeri.
Nerede bilmiyorum ki. Koş balkonu çalıyor.
Nereye çalıyor?
Yürü yardım et.
Aa!
Ne?
Gitti. Aa, kaç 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 kaç. Ana kapıyı aç.
Koş.
Baksana. Neydi o?
Hiç bilmiyorum.
Çocuk sende bir sorun mu var? Niye peşine hep manyak şeyleri takıp geliyor? Zaten bu evden her türlü şey çıkmıyor.
Çok kötü oldum.
Şuna bir su ver su ver.
Ne?
Çok kötü kovalıyor.
Fark ettik.
Acayip koca. Çok büyük bir şeydi.
Gördüm.
Çok büyük iri bir şeydi ya. Nereden çıktı karşıma ondan da. Gelmez değil mi?
Söyle.
Ne?
Kapıyı niye açık bıraktın?
Hangi kapıyı?
Bu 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 burayı.
Aa,
Söyle. Kaç kurtar kendini. Söyle. Söyle.
Aa dokunma.
Kızım kaçsana. Yukarıdayım yukarıda.
Abi kaldı. Ya.
Kapı.
Yukarı gel.
Git yerime. Kapıyı mı açık bıraktın sen?
Ben kapatmışım, ben kapatmışım bunun arkasından.
Kapıyı niye kapatmıyorsun ya?
Aa, anahtar yok.
Yok. Benim odama giriyor.
Buraya girmediği sürece sorun yok.
Çok da hızlı koşuyor. Bir de bağırıyor arkamdan.
Ne diyor?
Bir sorun var.
Bir şeyin lanetini bırakmayacak diyor.
Üh. Biri seni büyüledi mi?
Bura benim yerim dedi. Benim burada yerim var dedi.
Aa, ciğerim çürüdü.
Allah'ım ya Rabbim başım.
Bir şey soracağım.
Evimde mi
Sor.
Hangi kızdan beddua aldın?
Bir şey değil mi? Burada yatır var. Burada bir şeyin mezarı falan var. Ben korkuyorum.
Olabilir mi? Buraya gelmeyen kalmadı.
Peki bunu taşınmadan önce sorgulayamaz mıydın?
Kime soracaktım ki? Kimse demezdi ki.
Evdeki toprağı açıp baksaydın mesela bahçeye böyle alan talan falan diye.
Depoyu kayıp kazmaya ne dersin varsa bir şey buluruz.
Yok ya bu bu, bu insan dışı bir varlık. Bu bir ruh yani. Böyle insan değil. İnsan gibi hareketleri yok. Ayakları yok gibiydi yani. Çok hızlı hareket ediyor böyle. Kımıldamıyor. Şu, şu, şu yok. Şu yok. Şöyle gidiyor. Hızlıca.
Uçuyor. Çok iyi.
Çok hızlıydı. De- Pencereden ben de gördüm. Bence bir hayaletti.
Siz niye balkonun kapısını açmıyorsunuz? Ben kapının önünde kaldım abi.
Aç, açacaktım.
Biz koştuk ama yetişemedik. Sen o kadar hızlıydın ki sonra onu gördük kaçtık.
O peşimden geldi.
Odanda bizi savunabileceğin bir şeyin var mı?
Hayır, zaten ses de yok.
Buna ne yapabiliriz ki?
Gitti belli ki.
Ha buna hani dua etmekten başka bir çare yok.
Sen o kapıyı örttün mü örtmedin mi iyi düşün.
Hangisini?
Dış kapıyı.
Dış kapıyı örtmedi ya.
Örttüydüm.
Zaten hayalet zaten kapıdan da geçer.
İttiydim.
Bir anlamı yok ki kilitlemenin.
Ben de onu anlamaya çalışıyorum. Kapıyı örttü mü örtmedi mi?
Camdan da geçer.
Örttüydüm.
Örtmenin bir anlam ifade etmiyor ki.
Sanırım gitti. Ses
Bir bakın,
Bakmak...
seda yok.
Eh.
bakmam lazım.
Bak.
Ses çıkarmayın.
Bol mont yüklü değil. Montu yeteri kadar ses çıkarıyor zaten. Odanın kapısı açık.
Orası zaten açıktı.
Artık konuşamıyorum ya. Sesim gitti.
Senin odandaydı.
Galiba çok korktum.
Odamda hiç mi vuracak bir şey yok?
Ses yapmayın. Odamda ne olabilir söyle.
Şimdi ya aklımı kaybettim galiba. Adım neydi? Aha, ben Tavşan.
Bu işe yarar mı?
Başka bir şey yok şansını zorlama.
Talha abi gel test edeceğiz önce.
Yaşım 22. Evet her şey tamam şu an aklımda.
Talha korkudan ne yaptığını bilmiyor.
İnşallah 22 yaşındasındır.
İyiyim iyiyim. Evet iyiyim iyiyim. Evet her şeyi hatırlıyorum.
Ses yapmayın.
Bunda ne yapabileceğim? Bunu yapabileceğim bak ver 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 ver.
Odada başka bir şey görüyor mu yoksa vurayım mı?
Yapacağı tek şey bu. Bu karakterin bunu yapabilir. Al beni dalga mı geçiyorsun?
Tava olmadığına göre bence sa- şansınızı zorlamayın. Ve sesinizi kesik ki dışarıda mı yoksa
Abla bu tavaya ne yapabileceksin? Bu kapıdan da geçer. Biz kapıyı boşa kilitliyoruz ya.
hiçbir şey.
Çok büyük ya.
Harbi bunda ne yapacağız?
Bilmiyorum söyle.
Vallahi çok büyük.
Ya benim odamda.
Ya siz beni hiç ciddi almıyorsunuz ya. Ben kovalandım bir saattir. İnsan bir geçmiş olsun der ya.
Gördük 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 de şimdi
Geçmiş olsun.
Allah razı olsun ya.
çözüm bulmaya çalışıyorum. Siz ses çıkardıkça belki de gitmeyecek. Aç şu kapıyı belki gitti.
Kapıyı aç. Şurada. Kapıyı aç.
Kapının önündeyse hiç hoş şeyler yaşanır.
Ses yapmayın. Ses yapmayın.
Senden bahsediyor.
Ben bayılırım.
Çok ses çıkarıyorum fışı fışı fışı.
Kusura bakma ya. Çok normal bir insan varlığı da ben ses çıkarıyorum.
Örtme şu kapıyı. Manyak mısın?
Aç kapıyı aç.
Her yer karanlık.
Yürüsene be kadın yürüsene.
Yok.
Ya yürü. İtme beni. Ya buradan çıkarsa?
Çıkmaz çıkmaz yürü. Yürü be hadi.
Ayağım.
Yürüsene.
Salon ışıkları açık.
Hadi.
Yürümeyelim.
Aşağıda mı?
Orada mı?
Işıklar kendi kendine yanıp kapanıyor.
Emin miyiz?
Bir baksanıza.
Ya çeksene git şuradan. Rahat bırak beni.
Bir yalnız bırakmayın artık ya. Kimse yok da ışıklar kendi kendine. Galiba bu şey oluyor. Allah'ım.
Hani yürümüyordu? Ayak seslerini duyabiliyorum.
Bayılma çarparım. Bayılma çarparım ha.
Şey ya. Oh demek ki yere göre yürüyor. Dışarıda yürümüyordu yani.
Söyle.
Kimsin?
Sakın kıpırdama.
Allah seni ne yapsın. Allah seni ne yapsın.
Ay!
Kimsin diyor bir de utanmadan yürüsene be.
Kaçsana kaçsana. O bir hayalet kör müsün?
Şoka girdim. Ah.
Hii, Ört şunu. Ört. Ört onu bırakabiliriz sıkıntı yok.
Aldı Tal abi.
Ne demek aldı?
Önündeydi yok oldu.
Nasıl ya?
Beyazlıktan sonra hiçbir şey görmedim.
Aç şunu. Ciddi misin?
Kör, kör oldum ne yapıyorsun?
Işık yok.
Allah'ım. Allah'ım o ne? Allah.
Talha iyi misin? Gördün mü gördün mü netçe?
Hiçbir şey görmedim.
Nasıl görmedin? Sana çok yaklaşmıştı.
O zaman görmüyordum ki.
Yürü.
Ayaklarım tutmuyor.
Tutar tut şunu.
Bu ne ya?
O geliyor.
Ya hayır. Yürü. Ah!
Ali bağırdı.
Sen de her yere bayılıyorsun be.
Göremedin mi? Çok yakındı sana.
Hiçbir şey görmedim ki.
Niye?
Ay!
Anlık.
Bu da hiçbir şey yaramadı gerçekten yani. O neydi ya? Bir de şöyle yapıyor ya. Şöyle.
Bence hayalet. Ben bir hayalet gördüm. Sizi bilmem.
Hayaletler.
Yakından tanışan sensin. Ne gördün?
Ben de onu soruyorum deminden beri bir.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Ben konuşuyorum ama kimse beni anlamıyor.
Hayaletler gerçek. Ben inanıyorum.
Şu an mı inanmaya başladım?
Artık ben inanıyorum.
Çok
Ben de inanıyorum.
Ne demiş atalarımız?
İnanacağım tabii.
Hayalet diye bir şey yok.
Biraz önce gördüğün şey neydi?
Peki söyle abi git.
Tal abinin ruhu. Çıkmış çünkü.
Ben galiba orada bir hiçbir şey hatırlamıyorum. Önüme birden çıktı yani.
Öyle demiş.
Ama sana bir şey yapmadı.
Bir şey yapmadın nereden biliyorsun?
Yapmadı mı?
Belki bunun içinde. Hadi.
Vallahi sizdenim. Lan yemin ediyorum ha.
Okey.
Artık dostluk da kalmadı ya.
Şimdi sana dost.
Çekil.
Çopurma. Kaç.
Gitmiş mi?
Hep önde gidiyor. Az sessiz ya yakalıyor bak. Bir konuşalım.
Sana bir ses.
Konuşabildiğini nereden çıkardın?
Konuşmaz değil mi? Hayaletler konuşmuyor mu ya?
Yani konuşmuyor ama ben duymadım konuşanları.
Sadece böyle falan yapıyor. Bir değişik.
Öyle be.
Ne bileyim onun dilinde bir şey belki.
Öyle bir dil vardı bizde. Orada mı?
Senin sandalyen aynısıydı.
Ne alaka ya?
Ne diyor ya? Sandalyeyle hayaletin ne alakası var ya?
Bana görünüyorlar ya. Bir tane değil ki bunlar.
Nasıl?
O sesi duydum.
Orası açık ben gitmem.
Ben sesi aşağıdan duydum.
Aa!
Ne? Ne?
Allah Allah!
Bozuldu bu iyice ya.
Ne oluyor ya?
Ne görüyor ya?
Geliyor.
Ne görüyor bu ya?
Anlamıyorum.
Yardım edin!
Ne?
Hani ne var?
Aa!
Ne? Ay!
Yardım edin!
Kusura bakma kendi canımı düşüneyim.
Yardım edin! Ne olur hayır bırak beni! Beni bırak!
Yakaladı mı?
Bırak beni! Beni bırak!
Söyle.
Yardıma istiyor.
Ne? Ne? Yürü!
Asıyor!
Yürü! Açın!
Bir şey diyeyim mi? Dokunmadan ağırlık verebiliyor ya. Dokunmadan ağırlık veriyor ya.
Tamam şimdi yakından daha çok gördüğüne göre ne olduğunu söyle.
Şurama şuraya bak. Bak. Göremiyorum. Bir şey yok. Tamam mı? Böyle bir, bir şey yok yani. Şurama bir baskı yaptı. Nefesimi kesti.
Ben size diyorum deminden beri bu başka bir şey olamaz.
Dokunmadan.
Bu bir hayalet.
Hayatta niye var ya?
Sıkışacağını denedim mi acaba?
Ha? Ne?
Vurmayı falan.
Bu hala bende olması da çok acayip.